Hello bro.
Hello, brother.
How are you?
I'm fine, thank you.
Yes, all characters free, but bro, no Ronaldo Wukong. If you want only, we play only Alok.
Only Alok.
Yes, for character skill, for active skill, only Alok, bro.
Okay, okay.
No Skyler, Ronaldo.
Okay, okay. Okay, only Alok.
Yes, and all the gun, okay, no problem. No grenade and no up in the house. No second floor.
Yes, yes, okay. No second floor.
Yeah.
Okay, I am creating bro.
Sniper izin var değil mi?
Okay, we go now.
Okay bro. Bro, and one player can use sniper. Okay.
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 Yeah.
Okay, good luck bro.
All right, bro. Good luck. Bye bye.
Bye bye. Direkt bak biri rushlıyor.
Rushlıyorlar ora.
Soldan bak rushladı.
Solda biri. Solda.
Abi onu direkt düşürsek var ya aslında.
Rushlıyorlar.
Rushlasın rushlasın daha iyi. 4 kişi.
Ay, girdi burada.
O imkanı yok, alamayız daha onu.
Vurun onu. Arkanda niye görmüyor musun?
Bak
Lan canı bir.
Lan ne oldu?
Adama 195 vurdum.
oğlum yalnız harbi ne oldu lan?
195 vurdum adama.
Adam
Hepsine kafa vurun. Bug'la vuruyor.
Sana geldi, sana geldi. Cenaze. Cenaze
Beni rushladı.
Oha!
kaldırırdım lan ben.
Böyle vuruş yok ki. Al al. İzle şimdi.
Dur dur dur. Musti buzu mu? Aa buz varmış lan.
Geldi arkadan.
Oo direkt kafa kardeşim.
Ne buz olsa ne olacak ki? Ne buz olsa ne olacak?
C abinin kafası gözükmüyor daha.
Ben de direkt kafa attı lan.
Buzun köşesi.
Harbi diyorum direkt kafa attı. Solda bir geliyor. Birine vurdum.
Ortada biri var. Oha.
Cenaze orayı tutman lazım oğlum. Hepsi şimdi bana gelecek buradan.
Soldan geldiler. Evin içinden geldi.
Üstten gelecek ha. Benim olduğum üstten.
Arkadan da. Abi bu badatmıyor yeleğimde hasar yok ya.
Yatırdım. İkisini yatırdım.
Vurdum da yok abi. Etki etmiyor. Tek atmıyor.
Abi beni göremeyecek.
Vallahi ikisini yatırdım.
Çevirdi.
Biri hemen içeride Musti.
AVM bekleyeceğiz burada.
Geldi. Uy.
Helal.
Rushladı.
186 yedi biri.
Biri de en sağda.
Arkanda arkanda Musti. Düştü o. Ortada biri var. Helal, o da düştü.
Son bir abi.
Burada.
Lan buzum bitti lan. He varmış, tamam sakin ol.
<laughs> Ne yapıyorsun diyor.
Tamam abi.
Sıkar onu bana.
Oğlum yapmayın lan.
Ölme Ceo, düşme düşme.
Yo düşmüyorum.
Yo, bekle gitme geldi adam.
Oy.
Helal adamsın adamsın.
Kafa attım ha onu sana.
Lan bir arkamdan sıkıyormuş. Önüm bir tane kapattım tarlası aldım.
Aa, araçladı. Düştü, canı yok, kafa attım.
Aha biri aşağı düştü aşağı.
Oha, düştü bir aşağıya. Üçü de burada.
O bayağı yedi, bayağı hasar yedi. Ben şuradan arkalıyorum.
Ya bana gelmiş oğlum üçü ya.
Cenaze dikkatli ol, benden başla.
Oha oğlum bunlar ne ara buradan geldi ya.
Oo, adama hasar verdirtmiyor. Önüme çıkıyor direkt body atmıyor. Ben fantam yudumlarım bunları alamayız.
Hadi lan Talles. Yaparsın belki ha, hiç belli olmaz.
Açık verseler kötü.
Bence soldan çık. Hiç sağa zorlama, yakına girme bunlara. Çok iyisin. Yine gösterdim. İkisi de geçti sola. Bence fake atacak. Fake atacak.
Aa.
Ağaç kakan atar gibi atıyor terleste.
Oy, helal lan hadi.
O sepatya.
Yapma be. Helal.
Helal.
Nasıl hiç riske girme abi. Aa, alan geldi, sıçtın.
Yok buzda.
Alırsın ya.
Tamam vuran aldık. Helal ya.
Oy, helal olsun lan. Adamsın Talles. Hareket çekme ama. <laughs>
Ne çekmiyorum?
<laughs>
Ne yapayım ben
Adamsın lan.
İnşallah.
başka bundan?
Öndeki evi tut ya. Direkt gel öndeki evi tut. Talles de bize uzaktan destek salsın. Sağ kulübeyi de bir kişi tutsun.
Çok zor pozisyon burası.
Sağ kulübeyi de tut.
Sola geçen oldu mu?
Tamam sağ kulübe bende.
Cenaze düşme. Bir geldi bu arada, içeri girdi. Vurun.
Solda da adam var.
Bu ne ya? Bu ne ya?
177 biri soldaki.
Canı yok bunun.
Düşmeyecek.
Aldım o geleni de.
Aldın mı?
Lan canı yoktu oğlum lan. Beni kapattı buraya.
Cenaze nerede gelebilir miyim?
186 vurmuşum ben.
Göremiyorum ki adamları.
İki kişiye 186 vurdum. De o evin arkasındaydı.
Gelebilirsin şu an.
Beni rushlıyor biri.
Geldi Musti.
Oğlum
Yok C demiş.
Ben geldim lan, ben geldim.
beni rushlıyor buradan biri.
Dur bir dakika.
Musti buz vereyim mi?
Alsana.
Raşladı Talles, seni raşladı. Beyler Talles'e gitti adam.
Dur cam basayım.
180 vurdum. Ben ne yapayım ya? AVM ile vuruyorum ama. Vur birinde. Tarasaydın keşke. Canı yok ha onun. İki defa dedi oldu.
Yo ölmedi mi?
Lan iki kişi burada. Allah sikerim ben.
Bırakma bırakma.
Buzum yok.
Geliyor, soldan geldi.
İkisi de geliyor sağda. Çitlerde biri. Biri çitte.
Bir arkandan dikkatli ol.
Ya öl artık ya. Helal.
Helal. Arkadan geliyor evin oradan.
Sonuncu alırsın.
Helal ya.
Adamsın ya.
Helal.
İşte budur abi, mükemmelsiniz.
Bizim ha bu oyunu iyi oynuyor.
Mükemmelsiniz, geri dönüyor.
177 biri. Diğer düştü biri. Biri de 177.
Ceyhun abi gel.
Bas Musti.
Gir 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 gir. Musti girin.
Düştü, bu da düştü. Helal.
Ceyhun abi burada.
Öbürü de burada. Bir canı var.
Sü kardeşim helal adamsınız.
Helal.
Adamsınız. Tarayın ama olsun.
Görüyorsunuz mu? Benim altım oynayınca iyi gidiyor işte. Bana göre oynuyor.
Güzel güzel güzel. Herkese hayırlı Ramazanlar gençler. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ramazan ayının güzelliklerini biliyorsunuz. Ve Ramazan ayının oyun tarafında da çok güzel Huawei kampanyaları var biliyorsunuz. Sizlere bu mükemmel kampanyalardan bahsedeceğim. Çok iyi dinleyin çünkü gerçekten mükemmel cihazlara, bedava elmaslara sahip olabilirsiniz. Evet, şimdi geçelim. İlk kampanyadan bahsedeceğim. İlk satın alımınıza tam %50 Huawei puanı, tabi bununla bitmiyor. Her harcamanıza Huawei puanları kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız puanlarla oyun içerisinde ya da Huawei mağazalarında istediğiniz gibi harcama yapabilirsiniz. İkinci kampanyamıza gelirsek, tek seferde 490 TL ve üzeri harcamalarda bir çark çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Bu %100 ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar bu çarktan. Sizin de gördüğünüz üzere en fazla 160 Huawei puanı var. Bu puanları TL olarak harcayabiliyorsunuz. Tekrardan sizlere hatırlatayım. Bir Huawei puanı 1 TL değerindedir. Bu yüzden bu fırsatı sakın kaçırmayın. Ve geldik en büyük kampanyaya. Yeterli harcamaları yaptıktan sonra Huawei ürünlerinin üzerine tıklayın ve 56.000 TL değerindeki hediyelerin sahibi olun. Gerçekten mükemmel hediyeler var. Telefonlar, laptoplar, tabletler, kulaklıklar, akıllı saatler, bunların hepsine sahip olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Huawei App Gallery indirerek alışverişlerinizi App Gallery uygulamasından yapmak. Sadece Ramazan kampanyaları değil, daha birçok kampanyaya erişebilmek için mutlaka Huawei App Gallery'yi indirin arkadaşlar. Ayrıca Huawei App Gallery kullanıcılarına özel her ay Huawei puanı hediye ediyor. Harcama yaptıkça VIP ödülleri veriyor ve yaşadığınız her sorunu da anında cevaplayarak çözmeye çalışıyorlar. Daha detaylı bilgi almak için de Huawei App Gallery Discord linkini açıklama kısmına bırakıyorum ve aynı şekilde kampanyayı da açıklama kısmına bırakıyorum. Aşağıdaki linklerle erişim sağlayabilirsiniz. Abi burada burada. Bir düştü.
Kille.
Helal. Bitirebilirsen bitir. O tekti sanırım. Onu bitir.
Yok bu da kille, bu da kille.
Geliyor geliyor.
Onda vardır bu.
Ortaya geliyor. 177 4 7 ortadaki.
Çık çık Musti geldiler, çık.
O. Samanlıkta biri geldi, 174 vurdum onu.
Samanlığa girmiş, dikkat edin öyle de.
Girmedi, girmedi.
Cenaze gir içeride dur. Abi çıkamıyoruz da ki. Buzunuz var mı sizin?
Var.
Girdi eve, girdi samanlığa girdi sol oda.
Aha biri garajda garajda. Burada burada burada. Uy, Jehovah neler yapıyor.
Düştü helal. Solda biri daha var, dikkatli olun.
Tam solda.
Ben onu bakayım. Tam olarak nerede Musti?
Tarla sonra aim tutsana.
Nerede o? Buzda mı?
Solda aim tut ona.
Şimdi son iki.
Kaçtı o, kaçtı, sağ tarafa kaçtı. Kaçtı o, kulübeye gitti Musti.
Cenaze raşla, sağa raşla, cenaze sağa raşla.
Ya, yattı o.
Helal. Çok iyi vurdun onu. Sonuncu kaldı sağdaki.
Ceyhun abi önünüzdeki kaldı.
Oğlum ne ya?
78 vurdum.
Buzum bitti. Helal adamsınız.
Helal.
Çeviriyoruz abi.
Bak işte bu kadar.
Mükemmel bir geri dönüş geliyor hadi. Aa gördüm gördüm gördüm.
İçeriden geldi. Lan. Aa içeriye kapatmışlar. Görmedim.
Abi öbürü de en alttan. Onu bas ya, gel gel cenaze basak şunu. Ya da gel içeri girek.
Onu basamazsınız. Ora kalabalık.
Düşme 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 canım.
Arka sizde ha bak.
Ya cenaze birine iki tane kafa attı.
Hala aşağıdaki mi? Geldi geldi.
Thales onu alsan.
İki düşürdüm.
Helal. Bir kişi kaldı. Thales git. Thales git.
Biri kaldı.
Tamam.
Düşme düşme düşme, sonuncu dikkatli ol oynayın.
Kaldır kaldır bizimkini kaldır bizimkini.
Thales cenazeyi alsana Thales. Birini cenazeyi alın.
Kaldırsın kaldırsın, cenazeye kaldır.
Dikkat et.
Tamam.
Kaldırsın o, bir şey olmaz.
Helal. Helal. Helal.
Sü
Oo.
Helal.
kardeşim mükemmeldi.
Son round ha.
<laughs>
Helal lan diyor.
Dikkatli olun, sonunu alır.
1 vs 4 attım ha herhalde.
Sol tarafı tutsan Musti.
Abi kostüm farkını görüyorsunuz mu yalnız?
Soldan arkadan.
Abi bir insan alıştığı kostüm dışında oynayamıyor ya.
Ortadan geliyor sağa. Ortadan sağa ve sola geliyor iki kişi. Sağ ve sol.
Gördüm.
Düşmesin.
İnsan alıştığı kostümle oynar abi. Ben YouTube'a boş yere bu kostümde hile var diye paylaşmadım.
Düşürdüm birini. Birini düşürdüm.
Adamsın.
Ortada bitecek sanırım.
Cenaze sana geldi. Onur açlayak cenaze. Buzun kaç tane?
Bitti. Düşmeyin ha. Üstünlükteyiz. Düşmeyin. Aha solda dikkatli ol.
Cenaze arkada sıkıyor lan.
Aa dıklattım sayman soldakine.
Soldakine ben bakıyorum.
Kafayı
171 vurdum soldakine Musti.
kaç vurdun?
İçeride birine 67 68 vurdum.
Taradım oğlum, full body attım.
Ortada mı? Ha, siz dikkatli olun, soldakine 170 vurdum. Onun kiti yok artık.
Gel.
Tamam.
Ortadaki kalmış.
Bekle.
Biri ortada ona da ben iki tane vurdum.
Biz
Musti ortadaki tam olarak nerede?
Sağda. Duvarın dibinde. Dur soldaki geldi ses var.
Dur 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 dur, gördüm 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 gördüm. Hiç kıpırdamayın abi, hiç kıpırdamayın. Aa öbürü de bizi görmüş.
Oğlum bu kaldı. Thales burada. Benim yanımda.
Bakıyorum ona.
Seni gel. Thales'in yanında gel. Helal Thales.
Helal helal helal, çok güzelsiniz abi, mükemmelsiniz ya.
Diyorum ya, akıllı da oynayınca gidiyor.
Güzeldi bu oyun, çok güzeldi abi, mükemmeldi. Bu oyun harbi ama çok güzel sardı ha.
And I can help you decide who you're loving now.